Hı hı.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok mutluyuz, gururluyuz. Partimize hizmet etme adına bugün tarafımıza verilen mazbatayı aldık. Arkadaşlarımızla beraber büyük heyecan içerisindeyiz. İnşallah bu zamana kadar bu bayrağı taşıyan arkadaşlarımızın getirdiği ivmeyi biz daha yukarılara çıkarmaya çalışacağız. Partimizi Ereğli'de ve ülkemizde zirveye çıkarma noktasında elimizden gelen tüm çaba partimizi Ereğli'de ve Türkiye'de zirveye çıkarma noktasında teşkilat olarak üzerimize düşen tüm sorumlulukları ifade edeceğiz. Partide bütünleşmeyi sağlayacağız. İnşallah teşkilatımızla beraber her zaman zeminde olacağız. Sorunları giderme noktasında elimizden gelen tüm çabayı sarf edeceğiz. Şimdiden bize destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Kongre dönemimiz gelmişti. O kongre dönemi Türkiye'de zaten devam ediyor. Saffet kardeşim, onun yönetiminde olan kardeşlerim zaten bizim bilindik. Partinin kuruluşundan beri içinde bulunan ve ondan sonraki dönemlerde uygun bulup partimize katılan kardeşlerimizden oluyor, Ereğli'den oluyor. Ereğli'mizi daha bayrağı ön saflara çıkaracak bir listeyle beraber inşallah bundan sonra bizler de onların yanında olacağız. Ereğli'nin hizmetine hep birlikte koşacağız. Teşkilatların asıl amacı da budur. Sebep de şu, biz artık hem ülkemizin hem de yöremizin hem de Cumhurbaşkanımızın üzerinden yük alma işini başaracağız demektir. Yük olmayacağız, yük alacağız inşallah. Ama bunu Zonguldak olarak hep beraber Ereğli'mizle, diğer ilçelerimizle başaracağız. Saffet kardeşime ve onun yönetimine biz inanıyoruz. Biz başarılı olmasını diliyorum. Cenab-ı Hak mahcup etmesin.
Amin.
Söylenecek bu.
Evet.
Evet, hayırlı olsun tekrar.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Sağ olasınız, sağ olasınız. Tamam. Çok teşekkür.